Araba Sevdası'na hoş geldiniz. Ben Karaboğa. Bu hafta Formula 1'in dominant araçlarının sevmediği bir başka pistte Kanada J. Villeneuve'e gidiyoruz. Belki de bu yüzden Kanada'da birçok pilot ilk Grand Prix'sini kazandı. 2014'te Mercedes harici bir takım yine ilk kez burada kazanmıştı. Geçtiğimiz seneki Red Bull dominasyonu sırasında bile Red Bull'un rakiplerine en az fark atabildiği pistlerden biriydi. Hem pistte hem de pistte geçen seneye kıyasla neler değişti onlara bir bakacağız. Ayrıca sürücü piyasasındaki son haberlere bakacağız. Önce gidenlere ve kalanlara bir bakalım. Sürücü piyasası Lewis Hamilton haberiyle çok erken bir zirve yaptı. Maalesef sonrasındaki haberler hiç de heyecan verici olmadı. Heyecan verici olmadıkları gibi çok da çabuk açıklandılar. Aslında hem Red Bull'un Perez'le 2 sene sözleşme uzatması hem de Ocon'un sezon sonu Alpine'den ayrılacağının açıklanmasında en çok şaşırdığım nokta bu oldu. Çok çabuk açıklandılar. Red Bull en gözde boş koltuğa sahip olmasına karşın yaz arasındayı beklemedi. Esteban Ocon Alpine ayrılığı da iki tarafta yeni bir anlaşma yapmadan açıklandı. Ocon Alpine ayrılığıyla başlayalım. Gasly Ocon ikilisinin tansiyonunun ne kadar yüksek olacağını zaten biliyorduk. Son Monaco olayı, pilotların verdiği tepkiler, Ocon'un kendisini savunmak için attığı tweetler işin son damlası oldu belki de. Zaten birlikte geçirdikleri 1,5 sezondaki kazalar ikilinin birlikte çalışamayacağını gösteriyordu. Birinin ayrılması gerekiyordu. Geçen sene gelen Gasly yerine Ocon ayrıldı. Hem de Alpine'in sırf takımda tutmak adına hem Alonso'yu hem de Piastri'yi feda ettiği Esteban Ocon. Alpine'in ne kadar kötü yönetildiğini çok konuştuk ama bu herhalde en net örneği oldu. Önümüzdeki sezon hangi pilotla devam edecekleri bilinmiyor. Akademilerinden Jack Doohan'ı deneyebilirler. Çok güçlü adaylar yok. Esteban Ocon için ise en güçlü iki alternatif Haas ve Williams olarak görünüyor. Güçlü takım arkadaşlarına karşı kavgalı gürültülü olsa da ayakta kalmayı veya onları yenmeyi başarmıştı. Fırsat bulduğunda bir Grand Prix kazanabileceğini de gösterdi. Formula 1 öncesinde de alt serilerde güçlü bir performansı vardı. Gasly'ye geçtiğimiz sezon özellikle de yaz arasından sonra yenilmiş olsa da 2024 sezonunun başında ona üstünlük kurmayı başardı. Hem tek tur hem de yarış temposu iyi olduğu gibi tekerlek tekerleğe mücadelelerde de agresif. Yönetilmesi zor bir adam, takım arkadaşlarıyla ilişkileri zor. Zaten Alpine'in bunu bile bile Gasly'yi getirmesi Alpine'in ne kadar kötü yönetildiğiyle ilgili başka bir örneğimiz olsun. Perez'e gelirsek, Perez'e devam edilir mi sorusundan önce neden şimdi diye sormaktan kendimi alamıyorum. En başından beri Red Bull cephesinden gelen açıklamalar 2025 koltuğu için acele etmeyecekleri yönündeydi. Perez'le de ilgilenen başka bir takım yok. Hem Red Bull Akademisi'nde hem de akademi dışında oldukça yetenekli ve o koltukta Perez'den daha iyi işler çıkarabilecek isimler varken neden bu kadar acele ettiler?
Acele etmelerinin haricinde zamanlaması da ayrı bir problemdi. En azından Perez'in iyi bir hafta sonu geçirmesini bekleyemezler miydi? Yani neden performansı dibe vurduğu sırada sezonun en kötü yarışını geçirmişken bunu açıklama gereği duydular? Bunu da anlamadım. Bence daha az tepki görürdü. Sezonun ilk yarışlarında ben de burada birkaç defa söylemiştim. Perez sezon başında Red Bull'un ondan istediği performansı tam anlamıyla gösteriyordu. İlk 4 yarışta 3 ikincilik aldı, Çin'de podyum yaptı. Miami Grand Prix'sinin sonunda da Perez halen dünya şampiyonasında ikinci sıradaydı. Fakat o zaman bunu açıklamadılar ve Miami Grand Prix'sinden bu yana ne Formula 1'de ne de Red Bull'da bu kararı etkileyebilecek büyük bir gelişme oldu. Değişen şeyler Perez'in performansının çok keskin bir şekilde düşmesi ve rakiplerin Red Bull'la arayı kapatmasıydı. Tam da Red Bull'un güçlü bir ikinci pilota ihtiyacı var diyeceğiniz bir sırada performansı dibe vurmuş Checo'yla sözleşme uzatmak çok enteresan bir tercih. Horner olaylarında Horner'ın tarafında durduğu için verilmiş bir ödül mü, Verstappen'i en çok böyle mutlu ederiz düşüncesi mi? Bu konularda ancak spekülasyon yapabilirim ama şunu söyleyelim sadece, Drive to Survive konseptiyle pek alakası yok. Verstappen'in Perez varken rahat ettiği ve takım arkadaşıyla uğraşmak zorunda kalmadan sadece rakiplerine odaklanabildiği, bundan da memnun olduğu bir gerçek. Bunun Verstappen'in performansına pozitif katkıları olabilir. Fakat Verstappen sadece Perez varken mi rahat edebiliyor? Yani Alonso olmasın da bir Tsunoda veya Lawson olmaz mıydı? Alonso'yu tercih etmemelerini anlıyorum. Böyle bir sürücü rekabetine ihtiyaçları yok. Carlos Sainz'ı almamalarını da anlıyorum. İkilinin Toro Rosso dönemlerinden babalarının yaşadığı kavgayı hatırlarsak Red Bull'un aynı şeyi üst takımında görmek istememesi gayet makul. Fakat Alonso Sainz haricinde güçlü alternatifleri vardı. Bir çaylak da getirebilirlerdi. Zaten Checo'nun son iki yarıştaki ve geçen seneki performansının da Formula 1'e adapte olmakta zorluk çeken bir çaylaktan farkı yok. Bu karar aynı zamanda senelerdir bildiğimiz acımasız Red Bull imajını da yerle bir etti. Pilotlarını sezon arasında bile çekinmeden değiştiren, şampiyonluk kumaşının olmadığı pilotlarla çalışmak istemediklerini söyleyen takım bu mentalitesini tamamen bırakmış durumda. Bundan sonrasında ne olur derseniz, açıkçası 2025 ve sonrası için konuşursak hem McLaren'da hem de Ferrari'de bu kadar güçlü pilot ikilileri varken ve araçlar arasındaki fark bu kadar kapanmışken ben Red Bull'un güçlü bir ikinci pilot eksikliğini hissedeceğini düşünüyorum. Bunu sadece yarış sırasında strateji opsiyonları sağlamak veya arkasındaki aracı tutmak olarak düşünmeyin. Tabii ki onlar da var ama bir yandan da rakiplerinize puan kaptırmamak için güçlü bir ikinci pilota ihtiyacınız var. Yani kıyasıya bir rekabet olsa Verstappen'in tek başına kazanabildiği yarışlarda arkasında takım arkadaşı yerine rakipleri olacak. Bu da onların daha fazla puan alması demek.
Rakiplerinizin güçlü olduğu pistlerde de bu sefer rakipleriniz önünüze iki araç birden koyabiliyorsa bu da sizin daha az puan aldığınız anlamına geliyor. Yani rakibinizin ikinci yerine üçüncü olmasını sağlamak üreticiler şampiyonası kadar pilotlar şampiyonası için de bir hayli önemli. Eminim Red Bull yönetimi bunların hepsini düşünmüştür. Önümüzdeki senelerde bu kararın şampiyonaya nasıl etki edeceğini göreceğiz. Checo içinse kontratının uzatılması üstündeki baskıyı hafifletmiştir. Kendi kariyeri için yapması gereken artık daha özgüvenli bir şekilde, daha istikrarlı bir şekilde yarışmak olacak. Bölümü enteresan bir notla bitireyim. 2025 sezon sonunda Formula 1 tarihinde en çok yarışa çıkmış pilot ikilisi Verstappen-Perez olacak. Siz bu haberler için neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Hafta sonu yapılacak Kanada Grand Prix'sine gelirsek, St. Lawrence Nehri'nin ortasında yer alan Gilles Villeneuve pisti arka sınırlı bir cadde pisti. Toplam 4.3 km uzunluğunda 6'sı sola 8'i sağa olmak üzere toplam 14 virajdan ve 3 DRS bölgesinden oluşuyor. Düzlükleri, sert fren bölgeleri, körbler ve tam gaz geçilen kısımları piste karakteristiğini veriyor. Sürücüler bir turun %70'ini tam gaz geçiyor. Bu açıdan düzlük hızı bir hayli önemli ve Monaco hafızalarımızda taze olsa da burada geçiş de mümkün olduğundan maksimum düzlük hızınız bir hayli önemli. Fakat tur süresi kazanmanın yolu frenlemeden ve körbleri kullanmaktan geçiyor. Takvimde frenleri en çok zorlayan pistlerden biri olduğundan soğutma oldukça önemli. Aynı zamanda viraj çıkışlarındaki hızlanmalar en az frenleme kadar kritik olduğundan takımlar için en önemli konu süspansiyon ayarları. Aerodinamik tarafta kurulum daha net. Düzlük hızı ve frenlemede denge arasında bir ödün verecekler. Burada hem geçtiğimiz sene hem de öncesine gittiğimizde zaman zaman takımların daha yüksek kanat tercih ettiğini görebiliyoruz. Bu tercihlerinde başarılı olduğu denemeleri gördük. Aynı zamanda süspansiyon tarafında da özellikle arka süspansiyonda hızlanma bölgeleri için daha yumuşak bir kurulum yapacaklardır. Hızlanma ve frenlemenin yanında bir başka önemli konu da körbler. Körbleri mümkün olduğunca kullanmanıza izin veren dengeli bir araca ihtiyacınız var. Asfalt ve körbler bu sene baştan aşağı yenilendi. Pist Formula 1 olmadığı zamanlarda kamuya açık bir park olarak kullanıldığından hafta sonu başında tutuş her zaman az olmuştur ve pist hafta sonu boyunca dramatik bir şekilde kauçuklanır. Bu sene bir de yenilenmiş bir asfalttan bahsettiğimiz için bu durumun daha da dramatik olacağını söyleyebiliriz. Pirelli buraya en yumuşak hamur setlerini yani C3, C4, C5'i getiriyor. Burası lastikleri zorlayan bir yer değil. Asfalt yenilenmesi haricinde pistin bazı asfalt kaçış alanlarının yerlerinde çimlerin aldığı söyleniyor. Bir diğer konuda yağmur ihtimali. Hafta sonu boyunca yağmur ihtimali görülüyor. Ne zaman bu yağmur ihtimalinden bahsetsek yağmur yağmıyor ama yine de konuşalım. Son baktığımda 3 gün boyunca yağmur gösteriyordu. Hem yeni asfalt hem de yağmur tutuş seviyesi bir hayli düşük olacak.
Yeni asfaltın bir diğer etkisi de tümsekler üzerinde. Bu pistte uzun zamandır var olan tümseklerin de asfaltın tümüyle yenilenmesinin ardından ortadan kaybolduğunu düşünebiliriz. Durum böyleyse bu Red Bull için iyi bir haber olacak. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz sene Red Bull dominasyonu sırasında dahi Kanada'da Verstappen Alonso'nun sadece 9,5 saniye önündeydi. Tümsekler haricinde körbler Red Bull için bu yarışta en kritik konu. Red Bull'un özellikle Ferrari'ye karşı üstünlük kurabilmesi için kurulumda hata yapma lüksü yok. Körblerdeki performansı merak konusu olan bir diğer takım da McLaren olacak. Monaco'da körbleri en rahat kullanan araç Ferrari'ydi ve McLaren da Red Bull gibi körblerde rahat edemiyor. Fakat McLaren için sevindirici haber yavaş virajlardaki performans artışı. Miami'den önce McLaren'a gelecek güncellemenin yavaş virajlardaki problemi çözmeyeceği öngörülüyordu. Ancak takım patronu Andrea Stella'nın söylediğine göre Miami'de hızlı virajlardan biraz feragat edip yavaş virajları önceliklendiren bir kurulum yapmışlar. Fakat Imola ve Monaco'da ödün vermeye ihtiyaç duymadan da yavaş virajlarda Red Bull'un arkasında kalmadıklarını görmüşler. Takımın kendisinin bile beklemediği bu adım onlar için bir hayli sevindirici. Umarım 3 takımlı rekabetçi bir yarış izleriz. Benden şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayıp destek olabileceğinizi hatırlatalım. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.